Evet arkadaşlar, hemen satranç videomuza girelim. Hadi girelim. Bu önceki video arkadaşlar. Bunu başlayalım. Arkadaşlar bugün ise leg elması yapacağım ama ben leg elmasını çok iyi bilmiyorum. Yapamıyorum neredeyse ama neyse yapacağım işte, deneyeceğim. Neyse arkadaşlar, leg elması böyle oynanır. Bu piyondan önce arkadaşlar ilk sonra böyle tehdit ediyoruz veziri. Böyle yapılıyor. Ondan sonra da şöyle yapılıyor. Ondan sonra şu piyonu çıkarıyoruz. Ve şunu çıkarıyoruz. Arkadaşlar leg elması yüklüyoruz. Arkadaşlar şunu da yapalım mı? Yok, bunu yapmayacağız arkadaşlar. Ve şunu yaptık arkadaşlar. Sonra bunu yaptık. Ve arkadaşlar sonra bunu yaptık. Bunu yaptık arkadaşlar. Ve bitiyor maç. Maç bitiyor. Bunu yaptık arkadaşlar. Şah, mat. Oluyor. Hayır arkadaşlar bak uyguluyorum. Ve arkadaşlar şah mat olmadı. Ah, vezir gitti arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, evet. Arkadaşlar şunu yapalım. Yok, adamı böyle oturmayacağım. Ben arkadaşlar satrança gidiyorum. Niye orada kaleyi yemedim ki ben oğlum? Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar adamı darma duman ettim. Şimdiki görevim bu. <laughs> Hata yaptım kanka. Arkadaşlar neden hata yaptım? Ama belki yeniliriz. Arkadaşlar biz öndeyiz. Evet arkadaşlar.
Biz bu adamları yeneriz arkadaşlar. Sıkıntı değil. Sizler de arkadaşlar kanalı like ve abone. Arkadaşlar adam bir de şöyle bir şey yaptı. Bu durumda ne yapmam lazım? Tamam, benim için bir sorun yok. Şunu oynatalım. Tamam arkadaşlar. Yani tamam arkadaşlar. Hallettik olayı. <laughs> Şu <laughs> adam ezdik arkadaşlar. Ağlıyor adam. Şuradan da şahı tehdit ettik. Ve vezir geliyor. Ben bu gezegeni bilemedim abi. Gözlerim masmavi. Bence bizi tehdit etme abi. Evet arkadaşlar. Ne bunu yaptım ben. Ya oğlum yeter. Yeter ya. Tamam arkadaşlar, sıkıntı yok. Hallettik. Arkadaşlar adam kaybetti. Çünkü bu yüzden. Vezir bu ne öyle? <laughs> Ne oldu be? Tope. O zaman hazır mıyız? Bir vezir daha geliyor. Geliyor. Hasta arkadaşlar. Arkadaşlar şahmat yapacağım. Şuradan da bir vezir daha oluşturacağım. Ve şahmat yapacağım. Tamam arkadaşlar, ben hemen şahmat yaptım. Hadi. Tamam şahmat.
Arkadaşlar geliyor şahmat. Ve şahmat neden bakalım. Bunu oynarsa geliyor yani. Olur. Şahmat arkadaşlar. Neyse görüşürüz arkadaşlar. Videoyu kapatıyorum. Bye.